Mezarı var. Onun yeri belli. Diğerleri belli değil. Bir kısmı burada. Ön siper hattı burada. Bir kısmı arkadaki derenin içinde. Bir kısmı geceleri geçirdikleri ya da bu düşman bombardımanından kurtulmak için girdikleri yeraltı sığınaklarında kalmışlar. İsimleri tespit olmuş. Kültür Bakanlığı buraya yazmış. üç yüz on yedisi yerdeki taşlarda, bin beş yüzü ise anıtın altında. Yolda gelirken de sizlere bahsettim. Bu toprakları vatan yapabilmek için ecdadımız on yıl savaşmış dedim. on ikide Bulgarlarla başlamış, on beşte İngilizlerle sürdürmüş, yirmi ikide Ankara Polatlı'dan Yunanlıları kovmuş. İzmir'den denize dökmüşler. on yıl sıcak yatakta yatamamış. Onlardan biri de hemşeriniz Kırşehirli Mehmet Çavuş, Çanakkale gazisi. on yıl sıcak yemek yiyememişler. Arkamızda bir gazi var. O bir masal, hikaye kahramanı değil. O ise Zonguldaklı. Karadeniz Ereğli ilçesinde, Kestaneci köyünde Hüseyin Kaçmaz dede. Mehmet Çavuşlar gibi on yıl savaşanlardan birisi. Balkan Harbi, Birinci Cihan Harbi, Çanakkale İstiklal Harbi'ne katılmış. Allah ona uzun ömürler vermiş. bin dokuz yüz doksan üç yılında bu şehitlik açılışırken dünyanın en yaşlı gazisi unvanındadır. Hüseyin Kaçmaz dede. yüz sekiz yaşındadır. Torunuyla birlikte gelmiş. Bu şehitlikte mezar taşlarının üzerine çiçek bırakmışlar. Bir yıl sonra yaşlılıktan vefat etmiş. Köyündedir kabri. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Amin. Amin.
Yine bir, bir daha rahmetle analım. Bu ülkeye çok hizmet eden bir başbakanımız, cumhurbaşkanımız daha vardır. Rahmetli Ispartalı Süleyman Demirel. Hüseyin Dede onun bir numaralı Zonguldak delegesidir. Da değerli birisidir. bin dokuz yüz doksan dört yılında ölümünden sonra Kültür Bakanlığı onun anıtını dikmiş. Bir yıl evvel torunuyla birlikte buradaki ziyarette. Gelen gençler öğrensin bu topraklar nasıl vatan yapıldı, ne bedel ödendi. Hüseyin Dede onlardan birinin örneğidir. İnanırsanız kazanırsınız, inanmazsanız kazanmazsınız. Buraya gelenler, gençler, hepsi inanan insanlar. Biz onlara tahsil verememişiz. Bu milletin, bu devletin yüz karasıdır o. Biliyor musunuz? Çanakkale'ye gelen yüz askerin üç tanesi okuma yazma biliyor. Bir tanesi Rum, bir tanesi Musevi.
Bir tanesi Türk. Çanakkale'ye gelen yüz askerin bir tanesi okuma yazma biliyor. Yani o kadar bir zor durumda onlar. Eğer biraz da tahsilleri olsaydı keşke diye insan düşünüyor yani bunların olduğu şeyi. Büyük fedakarlık ve kahramanlıklar yapmışlar o yoklukların içinde. İnanmışlar dedik bir defa. Birçok fotoğraflarını gördüm. Çadırlı hastanelerine bez afişler germişler. Osmanlıca yazılı. Allah'ımız bizimle. Toplarının başına, mermisi olmayan topların başına yine teneke böyle afiş asar gibi böyle levhalar yazmışlar. Osmanlıca yazılarla. Allah'ımız bizimle diye. Az sonra Mehmet Çavuş'un konuştuğu bir yer var. Susuzluktan dudaklarımız çatladı. Çamur deryası vardı Korkudere'nin başında. Cesarettepe'ye giderken, eşelerken İngiliz topçusu görmüş bizi. Atılan topları görünce kaçıştık. Eşelediğimiz çamura saplandı. İngiliz toplarından birisi patlayınca da kuyu gibi bir çukur açtı. Gittik baktık. Bulanık da olsa bir su çıkmıştı. Allah'ımıza şükrettik. Bizi öldürmeye gelen gavurun mermisi Allah'ımız sayesinde bize hayat vermişti, can vermişti der. on sekiz Eylül bin dokuz yüz on beş tarihli İstanbul İkdam Gazetesi'nde bu inançla savaşmışlar. Çanakkale'de büyük fedakarlık yapan komutanlardan birisidir. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Anafartalar kahramanı unvanı verilmiştir ona. O da askerlerinin inancından bahsediyor. Savaş bittikten sonra Ruşen Eşref Ünaydın isimli genç bir gazeteci gitmiş yanına. Paşam, Çanakkale kahramanlık destanlarının yazıldığı yer. Hafızanda kalan bir kahramanlık destanı anlatır mısın? Bomba sırtı vakasını hiç unutamam der. Şimdi otoparka girdiğimiz girişteki o iki mezarlığın olduğu yerdir. Oralarda siperler çok yakın. Her iki tarafta birbirine çok el bombası attığı için o bölgeye savaş sırasında bomba sırtı denmiş. Siperlerin arası sekiz on metreydi. Birinci hattaki askerlerimizin hiçbiri kurtulmamacasına. Hepsi şehit oluyordu. İkinci hattakiler üç dakika sonra sıranın kendilerine geleceğini görüyor. En ufak bir korku ve tereddüt göstermeden. Okumak bilenler Kur'an-ı Kerim okuyarak, bilmeyenler kelime-i şehadet getirerek cennete girmeye hazırlanıyorlardı. Bizim askerimize Çanakkale muharebelerini kazandıran bu manevi güçleridir der Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Yukarıdaki o kabartma rölyefte de göz göre göre vatanları için ölüme koşan Çanakkale kahramanları canlandırılmıştır.